Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Yeni bir paylaşım yapmıştık arkadaşlar. Hız analiziyle ilgili yeni bir paylaşımdı. Olasılık kombinasyon sistemi değildi zaten. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Beğenilmedi. Çok kişi, inanılmaz kişi yazdı. Toplamda 168 tane ilk defa yorum geldi. Yorumları onaylamadım zaten arkadaşlar ki onayladıktan sonra cevap vermem lazım herkese. Bu nedenle onaylamadım. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Hemen çok istek olduğu için kale tahmini paylaştım. Tek yüksek basmak isteyenler bassın oynasın diye. %97 tahmini zaten geldi. Karşılıklı goller tahmini Fenerbahçe tahminiydi. Şimdi arkadaşlar o analizi daha sonraya bıraktım. Yeni bir sistemde zaten dün bahsettiğim gibi. Eski şekilde aynı seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin istediği doğrultusunda zaten gidiyorum. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ki kanalımız ilerlesin. Bir an evvel de canlı yayına başlayalım. Yeni sistemler paylaşacağız arkadaşlar. Bu arada katılım çok yüksek oldu olasılık kombinasyonu. Bugün olasılık kombinasyon sisteminde arkadaşlar ilk yarı da verdim. Yani ilk yarı daha önceden de sizlere de vermiştim. İlk yarı 1, ilk yarı 2 tercihi yüksek oranlı. Bugün toplamda 15 tane ilk yarı olasılık kombinasyon kuponu verdim arkadaşlar. 12 kupon geldi. En yüksek 55 oranlı kupon geldi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Toplamda zaten biliyorsunuz ki 100 TL'den oynanıyor olasılık kombinasyon sistemi. Tabii kasası olan 100, 200, 300, 500 oynayabiliyor. Şimdi kampanya yaptık arkadaşlar. Herkes rahat şekilde katılsın diye. Üyeliklerin çok pahalı olduğu söylendiği için toplamda aslında olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar 20.000 lira aylık üyeliği, günlük inanılmaz kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Geçmiş videolarda var. Biz bunu ne yaptık arkadaşlar? 10.000'e düşürdük ilk ay için ve 10.000'i de 2500 liraya düşürdük. 2500 lira ilk katılımda ilk gün ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon tahminleri size gönderim yapılıyor ve sizler oynuyorsunuz. O gün kazancınızdan da aynı şekilde kalan ödemeyi ödeyip bir ay boyunca aynı ücretten 10.000 TL'den oynuyorsunuz ve bir ayı tamamladıktan sonra eski 20.000 liradan devam ediyorsunuz. Kazançlar inanılmaz yüksek arkadaşlar. Devamlı kazanmak için ve ek gelir için arkadaşlar böyle bir sistem bulamazsanız her zaman zaten bunları sizlere söyledim.
Kayıpsız kazanç sistemleri biliyorsunuz ki çok değerli arkadaşlar. Çünkü böyle bir sistem dünya çapında hiçbir yerde yok. Tamamen bas kazan bas kaybet sistemi değil, üyelik sistemi ve kayıpsız kazanç sistemi, hiçbir şekilde kaybınız yok. Olasılık kombinasyonunda daha önceden bir ay iki ay evvelden bazı sıkıntılar yaşanıyordu. Ne oluyordu? İlk günden atıyorum az kupon tutuyordu, tutmuyordu. Onunla alakalı ilk giriş yapanları biz de kale tahmini, kasa kuponu gibi kupon verip güçlendiriyorduk, tamamlıyorduk. Artık onu da yapmıyoruz. Çünkü eskisi gibi değil, olasılık kombinasyon sistemi direkt her gün iyi sonuç veriyor. Yani en kötü arkadaşlar minimum bahsettiğiniz gibi 100 TL'den de oynasanız iyi kazançlar geliyor arkadaşlar. 3000, 5000, 10.000, 20.000 ilerliyor. Hiçbir şekilde kaybınız olmuyor. Önceden 1000 lira ve 1500 üzeri kazanç sağlıyordunuz. Şimdi daha fazla oldu arkadaşlar. Sistem çünkü çok değişti. İnanılmaz da güzel oldu. Şimdi kale tahmini sistemini tekrar isteyenler var. Kampanya olsun vesaire, şudur budur. Şimdi onunla alakalı kampanyayı bitirdik. Olasılık kombinasyona geçtik. Kampanyayı ilerleyen zamanda bilmiyorum tekrar yapar mıyız, yapmaz mıyız? Yani o ücretlerde biliyorsunuz ki daha önceden kale tahmini 1000 TL üyelik alıp haftalık minimum kasa yapıyorduk 8000 lira ve aylık üyeliğe geçiliyordu. Biz bunu yaptık arkadaşlar. İnanılmaz kişi kaçtı gitti. Kazanan gitti arkadaşlar. Kazanan gitti. Bu nedenle de kale tahminini zaten çok kişi katıldı. 300 küsür kişi katıldı zaten. 303 kişi toplamda katıldı ve aylık üye oldu. Onlar ayrı ama kaçanlar da çok oldu. Ben geleceğim, yok yeğenimi ameliyat ettirdim, yok kızım bilmem neydi, yok şuydu, yok bir bahaneyle yani anlayacağınız. Gittiler, geri geldiler mi? Çoğu geldi geri ama o şeylerden benim hakkım var almaya aynı ücretten de diyen oldu. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Sistem belli zaten. O sistem şartları haftalık. Zaten haftalık kale tahmini 1000 TL'ye yani verilme imkanı yok. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Çok istek var. Bu 2 aydır var. Şey istiyorlar. Mesela 1000 liralık üyelik istiyorlar. Bir ay boyunca devam etsin istiyorlar. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar bu aylık 1000 TL üyeliğe ne koyabiliriz? Neler verebiliriz? Bununla alakalı çalışma yapıyorum arkadaşlar.
İlerleyen zamanda bunu da gerçekleştireceğim sizin için. Bir grup oluşturacağız tekrar. Bu grubun içinde sadece bu 1000 TL aylık girmek isteyen, katılmak isteyenler olacak. Oraya da elimden geldiği kadar en iyileri gönderim yapacağım. Ve orada da farklı sistem değişecek. Farklı bir sistem uygulayacağım orada da. Tabii ki kazançlı ve güzel bir sistem olacak. Yani biliyorsunuz ki normal tahmin atıp buna basın, böyle yapın, böyle yapın demiyorum. Yani normal tahmin değil arkadaşlar. Bir sistem odaklı, yani 1000 TL'ye size aylık ne yapılır, ne kadar kazanç sağlayabilir, ek gelir gelebilir. Bunun sistemini ayarlayacağım ve orada da bu sistemi uygulayın diyeceğim ve bu kadar oynayın diyeceğim. Her gün onu o şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lütfen önce abone olup beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi inanılmaz tahminler olacak ilerleyen zamanda. Tabii kanalımız daha yeni biliyorsunuz ki desteğinize ihtiyaç var. Her zaman bunu söylüyorum. Sizler ne kadar beğeni atıp teşekkür ederseniz, ne kadar ilgi gösterirseniz sistemde bu şekilde en iyi şekilde ilerler. Arkadaşlar bugün için sizlere 7 tane tahminim var. 7 tane tahmini olasılık kombinasyon sistemi. Olasılık kombinasyon sistemi de nedir arkadaşlar? Olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı, örneğin 7 ile 15, 7 ile 20 arasındaki maçı kaç maç varsa onun içinden kazanan tahminleri, yani gelmiş olan tahminleri birbiriyle kombine yapma anlamına geliyor. Bu sistem arkadaşlar değiştirdim ben biliyorsunuz ki artık istediğiniz seçim kombinasyon yapabiliyorsunuz. Çünkü çok sayıda yatan olmadığı için böyle yapıyoruz. Bugün arkadaşlar toplamda 4 tanesi %97 tahmini, diğer 3 tahmin %97 6 tahmin arkadaşlar. Daha düşük olan tahminlerden. Toplamda 7 tahmin var arkadaşlar. İlk tahminimiz Alsaliya maçı arkadaşlar 19'da başlıyor. Yarın diyor, yani bugün geceden çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu tahmin ilk tahmin arkadaşlar Alsaliya karşılıklı gol var tahmini. İkinci tahmin arkadaşlar Al Jariza maçı karşılıklı gol var tahmini. Bu da aynı şekilde. Bu da 19.00'da. Üçüncü tahmin arkadaşlar NK Alüminiş takım ismi. Bu tahmin de arkadaşlar karşılıklı gol var tahmini. Diğer tahmin bu arkadaşlar Pro Novi Sad maçı 8'de karşılıklı gol var tahmini değerli arkadaşlar. Diğer maçımız Tuğ maçı arkadaşlar 21.30'da.
Bu tahminde karşılıklı gol var tahmini arkadaşlar. Bu diğer tahmin Queen's Park Rangers arkadaşlar. Bu tahminde Queen's Park'ta karşılıklı gol var arkadaşlar. Son maçımız Milan arkadaşlar. Milan Inter maçı. Bu tahminde karşılıklı gol var şeklinde 7 tane tahmin arkadaşlar. Nasıl oynuyorsunuz? Üçlü, dörtlü kombinasyon birbirine. Örneğin ilk iki tane seçiyorsunuz. Bir tane başka maç seçiyorsunuz. Sonra iki tane daha seçiyorsunuz. Tekrar bir tane daha seçiyorsunuz. Üçlü, dörtlü şekilde 7 tane tahmini birbiriyle kombine yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda daha çok kazanç ve daha çok kuponla kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Seriye bağlayacağız arkadaşlar. Yine bir kale tahmini üyeliğiyle kale tahmini serisi başlayacak yakında. Başka bir çalışmam var. Onu da sizlerle paylaşacağım. İlk yarı MS isteyen var. MS sonucu isteyenler var. MS'yi bu hafta atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çalışma devam ediyor. MS sonucu yani MS1, MS0, MS2 gibi. Onunla olasılık kombinasyon sistemi yapacağız. Aynı sistem. Tabii ki oranlar daha yüksek, daha güzel olacak. Değerli arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Her zaman bunu söylerim. Her zaman istediğimiz gibi savaşsız bir dünya, herkesin huzur bulduğu bir dünya olur inşallah. Her zaman istekler arkadaşlar çok dünyadan biliyorsunuz ki çalışmadan, çaba göstermeden bir şeyler olmuyor arkadaşlar. İşte çabayı, çalışmayı ben sizlere yıllar boyunca bu sistemi hazırlayıp sundum, hazırladım. Sizler sadece açıklama kısmında bulunan Telegram ve Instagram linkinden üye olup katılabilirsiniz arkadaşlar. Yüzlerce kanıt videosu çektim, yüzlerce rekor kırdım. YouTube'da bunu yapabilen yok. Var diyense her zaman söylediğim gibi ben varım diyebilen kişi de varsa link atsın. Bakayım kaç kere bir senede, iki senede kaç rekor kırmış. Bizim de kanalımız 3 ay, 3,5 ay oldu ve defalarca rekor kırdık ki 1,5 ay boyunca Aralık ayında biliyorsunuz ki her gün olasılık kombinasyon kuponu 45 gün boyunca tuttu ve kazandı. Zaten ortalama 1100 kişi de o şekilde zaten üye olup geldi, kazanarak geldi. Şu anda üyelerimiz 2000'den fazla üyemiz var. Onun dışında da buradan yeni sistemden 300-400 kişi gelen yeni üyeler var arkadaşlar. Sistemimiz arkadaşlar her zaman aktif ve ömür boyu ömürlük kazanç. Hiçbir şekilde sistem işlemeyecek bir durumda olmuyor, olamaz. Öyle bir şey yaptık ki arkadaşlar, şimdi ben bencil biri olsam bu sistemi seneler boyunca Sizlere vermem yerine, bunu paylaşmam yerine veya uygulama yapılacak, biliyorsunuz ki uygulama hazırlanıyor. Uygulamayla insanlara sunmak yerine tek başıma bunu devam edebilirdim. Kazançları da vesaireydi. Şimdi ben bu işi arkadaşlar çok uzun yıllar, 20 yılı aştı arkadaşlar toplamda bu işte. Ve bu işi çok farklı yapıyorum ve ben bu işten çoktan hayatımı kurdum, aldım, götürdüm. Yani artık biraz emeğin karşılığı nedir arkadaşlar? Karşı bir emektir, bir çabadır. Bu çabanın karşılığı da arkadaşlar maddi kazançtır. Bu işi ben arkadaşlar herkese sunum yapıyorum. Bütün dünyaya sunum yapıyorum. Şu anda 9 tane bahis bürosu da üye var ve onlar da tahminleri alıyor. Ve arkadaşlar öyle bir sistem hazırlanıyor ki şu anda. Daha önceden zaten paylaşım yapmıştım arkadaşlar. Sizlere de belirtmiştim. 20'de 19 olduğu gün, 20 maçta 19 olduğu gün ne demiştik arkadaşlar? Bütün bültendeki maçları bulabilecek seviyeye gelecek ki ona doğru yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum ki kanalda da zaten bunun açıklaması da kanalın açıklama kısmında da var. Kimsenin inanamayacağı bir uygulama gelecek arkadaşlar. Tabii ki uygulama dünyanın en pahalı uygulaması olacak. İnsanlar ilk başta gördüğü zaman zaten aa nasıl oluyor deyip de hani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hiçbir yatırımda, herhangi bir yere yatırım yaptığınızda paranızı anında bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün içinde alamazsınız. Ama bu sistemi ben öyle bir hazırladım ki zaten yüzlerce kanıt sistemi var. Kanıt videosu var. Yani bu sistemde verdiğiniz kazancı birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün alıp 3'e 5'e katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem zaten çok açık ve belli. Bu nedenle arkadaşlar böyle bir sistem yok. Üye olmak isterseniz bahsettiğim gibi katılmak isterseniz açıklama kısmında olan Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sadece üye olacak kişiler arasından, biliyorsunuz ki çok yoğun çalışıyoruz. Çok büyük bir iş var. Ve bunun karşılığı olarak da arkadaşlar zaten her şey kanalda var. Sadece üyelik için yazarsanız arkadaşlar zaten onun dışında bütün bilgiler ve bütün videolar, her şey YouTube kanalında mevcut arkadaşlar. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Dünyada sağlıklı önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar, sağlıcakla kalın.